Merhaba arkadaşlar. Bugün Bingo'nun kulübesi için buradayız. Bingo'ya kulübe ne ya?
Ben de buradayım.
Kulübe çekiyor, yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün <laughs> köpek Bingo kulübesi.
Bugün 70 takipçi özel. <laughs> Bingo kulübü.
<laughs> Ama Bingo dışarıyı sevmiyor açıkçası. Sadece evde durmak istiyor. İnşallah kulübesinde durur. Straforlar aldık. Strafor mu bunun adı? <laughs> Şu yalıtım malzemesinden aldık. Şu arkadaşı da gördüğünüz gibi bununla ısıyı sağlayacağız. Sonra da üstüne bir branda yapacağız ve böylelikle su da girmeyecek. Değil mi? Sarık sarmalık. Söyle, konuş, bir şeyler söyle. Üzülüyor musun? Buraya bir köpek getirdiğimiz için.
Ya hayır ya. <laughs> Gene mi? Suratıma baka baka. <laughs> Bingo'nun evi, Bingo'nun yemeği, Bingo'nun suyu, Bingo'nun verandası. <laughs> Yerimiz rahat ya. İçeride mamamız da var. Gelmez gibi geldi. Aa, video kaydı başlatmamışım.
Nasıl?
<laughs>
Burada kuru yerler de var bak ağaçlar.
Boşuna çektik. Ne yapacağız? Bir daha çekelim. Bir daha çak da çek, keselim yalandan. Güzel tutacak yeri çekmemişiz ya. <laughs> Of.